Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir cep çalışması yapacağız. Bu farklı bir cep arkadaşlar. Yan cep çalışmıştık önceki videomuzda. Bunu da bu şekilde torba cep çalışması yapacağız. İlk etapta bunu yine bebek demeyelim de 3-4 yaş çocuk hırkası olarak çalışmaya devam edeceğim. Ve bu kısmını da, cep kısmını da önceden sizinle paylaşmak istedim. Buraya ben toplamda 40 tane ilmek attım arkadaşlar. 40 ilmekten sonra, yani benim ipim şöyle, yine dediğim gibi kiloluk yünler, Sihirli Eller Örgü Evi Instagram sayfasında ulaşabilirsiniz. Ve 5 numara şişle örebileceğim kalınlıkta bir ip. Piyasada 5 numarayla örebileceğiniz kalınlıktaki iplerle çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunun üzerine daha sonrasında çilek motifleri yerleştireceğim. Çilekli hırka olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi bu genelde hırkalarımızı biz hep şey olarak çalıştık. Bu daha önce de ayıcık motifli çalışmıştım. Onu V yaka çalışmıştım arkadaşlar. Bu hırkamızı ben yuvarlak yaka çalışmayı düşünüyorum. Farklı, değişik olması açısından. Önceki çalışmamda da V yaka yapmıştım. Her iki modelde farklı farklı olsun. Sizin açınızdan değişik teknikleri uygulamak açısından değiştiriyorum modelleri. Şimdi arkadaşlar bunu ilmek sayısının benim örgümdeki genişliğini size vermek istiyorum. Şöyle 20 santim oluyor arkadaşlar benim örgü şişim ve bu ipimle 40 ilmek 20 santime denk geliyor. Siz de kendi örgünüzde ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben lastik kısmını ördüm. Lastikten sonra lastiğim de şöyle 6 santim lastik ördüm arkadaşlar. Lastikten sonra da tekrar 8 santim daha düz örgü yaptıktan sonra cep ağzı için uygulayacağım lastik ilmeklerimi buraya yerleştirdim. Bunu da şu şekilde yaptım. Buradaki bant, lastik bantım hariç 4 tane ilmek ördüm. 4 tane ilmekten sonra 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane Lastik ilmeğine çevirdim cep ağzı için. Tekrar burada geriye 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğim kaldı. Yani lastikten sonra 4 tane baştan, 9 tane de sondan bıraktım. Benim ilmeklerimle bu cep ağzının genişliği yeterli oldu. Ve buraya da ben şöyle 2 santim, şöyle arkadaşlar 2 santim lastik ördüm. Şimdi burada cep çalışmasına geçebiliriz. Siz de ön hazırlık olarak bu işlemleri yapabilirsiniz ve daha sonra birlikte devam edeceğiz. Cebin astarı içinde arkadaşlar ipimi tek rengini kullanmayı düşünüyorum arkasında cep ağzında farklı bir görüntü oluşması için. Normalde bu ipimin içine ben şu şekilde iki kat açık pembe taş yün, tek katta koyu pembe koydum. Hafif kırçıllı oldu. İsterseniz tek renkle de çalışabilirsiniz. Şu şekilde nakovizon kalınlığında bir ip oldu arkadaşlar ve bunu da ben 5 numara şişle kullandım. Siz istediğiniz iplerle çalışabilirsiniz. Şimdi cebimizin yapımına geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki lastik ilmeklerini keserek çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi buradaki lastik ilmeklerimizi örelim. Burada 4 tane düz ilmek örmüştüm arkadaşlar. Şimdi bu 4 tane düz ilmekten sonra lastiğimi kesmeye başlıyorum. Bir tane örüyorum ve şu geriden gelen ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Tekrar düz örüyorum. İlmeğimi atlatıyorum. Ters örüyorum. İlmeğimi atlatıyorum. Kesimimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Önce ters geleni ters örüyorum. Düz geleni düz örüyorum. Ve daha sonra geriden gelen ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde kesimimizi yapıyoruz. Kesimlerimizi iğne yardımı ile de kapatabilirsiniz. O tarz videolarımızda kanalımızda mevcut arkadaşlar. Videolarım kısmına girerek videolarımın arasından seçip izleyebilirsiniz. Hazır lastik görüntüsü veriyor örgülerimize.
Bu şekilde bütün ilmeklerimi kapattım. Evet arkadaşlar, bakın cebin ağzını yapmış oldum şu şekilde. Şimdi geri kalan ilmeklerimi de düz bir şekilde örüyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane burada ilmeğim var. 3 tane de burada ilmeğim var arkadaşlar. Bu aradaki ilmeklerimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 tane de burada var. Bununla 19 oluyor. Toplamda burada kaç ilmek kestiysem buraya da o kadar ilmek takmam gerekiyor. Hemen onun hesabını yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane. 17 tane ilmek kestim. O 17 tane ilmeği buraya ilmek takarak da örebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşağıdan ilmek alarak da yukarıya doğru bir parça örebilirsiniz. Şimdi biz ilmek alarak yukarıya doğru bir parça örmeyi düşünüyorum ben arkadaşlar. Bunun için de şöyle yine tığımdan yardım alıyorum. İpimi şöyle iki kat yapıyorum. Çünkü bu iplerimiz ince olduğu için kalınlaştırmak için katlıyoruz. Bu örgüde bu şekil yaparsanız burada tekrardan ilmek şuraya ilmek atarak yapmak zorunda kalmazsınız. Şimdi yine şöyle şu hizadan, yani şöyle lastiğimi tutuyorum. Şöyle yaklaştıralım biraz arkadaşlar. Şöyle lastiğimin hizasından şöyle tutuyorum ve şuradan başlayarak şuradan şu ters ilmeğimden şöyle tutuyorum yine şöyle. Bu üste gelen haroşalarımın içinden 17 tane ilmek çıkartıyorum. Şuradan sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Şuraya kadar geliyor arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle yukarıya bakan şöyle haroşalarımdan ilmek alıyorum.
Ve burayı sıkıştırıyorum. Şu yukarı bakan haroşalarımdan şöyle ilmeklerimi çıkartıyorum. Şu alttakilere batmıyoruz. Yukarıya doğru bakan haroşalarımdan şu şekilde ilmeklerimi çıkartıyorum. Buradan da 17 tane ilmeğimi çıkartacağım arkadaşlar. Şöyle yukarıya bakan haroşama ilmeğimi takıyorum. Şunlara değil, yukarı bakanlara. Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 16 kaç taneydi? Evet, 17 tane olacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir geriden, şu bir geriden daha alacağım. Çünkü burada 4 ilmeğim kalacaktı. Burada da 4 ilmeğim kaldı. 1, 2, 3. Hatta şöyle dördüncüye de batmışız. Şunu çıkartalım arkadaşlar. 2 geriden. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 oldu. Şuradan bir tane de dönüşte buradan alacağım arkadaşlar. Ve 17 ilmeğe ulaşmış olacağım. Hatta şurada ilmeklerimi takarken buradan da bir tane ilmek çıkartabilirim. Şuradan 17 ilmek çıkartmam gerekiyor. Şöyle önce şu ilmeklerimi şişime aktaralım. Şu tığ yardımıyla şuradan bir tane daha ilmek alıyorum. Şöyle. Daha sonra ilmeklerimi şişime aktarıyorum arkadaşlar. 17 tane ilmek çıkarttım. Çünkü 17 tane lastik ilmeklerimi kapatmıştım. Evet. Şimdi şunu da sıkıştıralım arkadaşlar. Bir tane ilmeğimiz eksik geldiği için tekrar çıkarttım. Şöyle. Örgüde hiçbir zaman çözümsüz bir şey yoktur arkadaşlar. Mutlaka bir çözüme ulaşabilirsiniz. Hemen örgülerinizi sökmeyin. Biraz düşündüğünüzde değişik fikirlerle farklı çözüm yollarına ulaşabilirsiniz. Şimdi ben burayı şu şekilde şuradaki şişimi alarak örüyorum. Yedek şişim şöyle arkadaşlar olmadığı için bunu şöyle yedek bir şişe alıyorum. Şu şekilde aktarıyorum.
Bu burada dururken ben buradaki ilmeklerimi buraya gelene kadar örmeye devam edeceğim arkadaşlar. Ve bu örgüyü içeriden şöyle düz görünmesini istediğim için şöyle düz olarak örüyorum. İç kısma, yani şöyle çevirdiğimizde buradan cebimiz düz örgü olarak görünmesi gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar düz örgü olarak devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Evet, tekrar dönüyorum. Ve buradan da şu şekilde ters örgü olarak devam ediyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar bu arkaya aldığımız 17 tane ilmeğimizi bu kadar, yani burada 25-26 sıra örmüştüm. Aynı bunu da ördüm. Aynı sayıda ve kendi bu ilmeklerin hizasına geldi. <clears throat> Bakın arkadaşlar aynı hizaya geldi. Şöyle cebimizi açtığımızda burada da renk tonu daha güzel bir hava verecek. Şimdi arkadaşlar bu yedek şişimize aldığımız ilmekleri geri kendi öreceğimiz şişimize geri aktarıyoruz. Şu şekilde. Yani normalde şuradan geri dönerken buraya 17 ilmek atarak devam ediyorduk. Şuradan tekrar ilmek çıkarıp aşağıya doğru örüyorduk. Bunu aşağıdan yukarıya doğru ördük. Bu şekilde örgümüze devam ettik arkadaşlar. Bu yöntemle daha muntazam ve düzgün duruyor. Şimdi şu şekilde aktardım ilmeklerimi ben. Şöyle arka sıraya dönüyorum. Şu şekilde örgümün arkasını döndürüyorum. Bakın buradaki ilmek şuraya denk gelecek. Şimdi hemen örmeye başlayalım. Şuradaki ilmekleri bu defa buradaki şişe aktar, bunları yedek şişime almam gerekiyor. Çünkü bu şişimi örmek için kullanacağım. Ama 5 numara bir yedek bir şişiniz varsa örgünüzü 2 tane aynı numara şişle de devam edebilirsiniz. Ben şimdi yedek şişime ilmeklerimi taktım ve örgü şişimi elime alıyorum. Hemen buradan örgümü örmeye başlıyorum. Buradaki kalan ilmeklerimi örüyorum.
Buraya şu şekilde kesim yaptığım yerdeyim. Şöyle geldim arkadaşlar. Hemen burada bu cep ördüğüm ilmeği buraya tutturuyorum. Buradaki ipimizi artık kesebiliriz. Şöyle keselim. Ve buradaki ipimize bağlayalım. Örmeye devam edebilmemiz için şöyle bağlıyorum. Şimdi bu cepteki ilmeklerimi örüyorum arkadaşlar. Şöyle şişimi alıyorum ve cepteki ilmeklerimi şu şekilde örerek diğer tarafa geçiyoruz. 17 tane ilmeğimizi geri şişimize aktarmış oluyoruz. Cebimizi de ördük. Şimdi tekrardan burada kaldığımız yerden örgümüzü bağlıyoruz. Buradaki ilmeğimizden şu şekilde örerek devam ediyoruz. Lastik ilmeklerimi de örüyorum ve örgümü ön yüzüne geliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Bakın tekrardan ilmeklerimizi geri almış olduk. Şu şekilde cepte farklı bir hava vermiş oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada bundan sonrasını istediğiniz uzunlukta uzatarak hırkanıza devam edebilirsiniz. Ben videomun bu kısmını cep yapımı olarak sade paylaşacağım arkadaşlar. Aynı bu hırkayı çilekli 3-4 yaş çocuk hırkası 5 yaşa dolabilecek şekilde öreceğim. Onu da sizlerle birlikte paylaşacağım. Yine birlikte adım adım yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu cep yapımı işlemini biz tamamlamış olduk. Arka tarafını şöyle döndürüyorum arkadaşlar. Buradaki yanlardaki kalan açık kısmı bizim dikmemiz gerekiyor. Bunun için bize bir iğne gerekli. İğne yardımıyla ben şuradaki dikişlerin yapımını size göstermek istiyorum. Şöyle iğnemize ipimizin tek katını taktık. Şuradan hemen dikmeye başlayalım.
Şöyle tutuyorum arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle tuttum. Şimdi şu haroşaların şöyle üst kısmında kalanları alıyorum ve şöyle dikiyorum. Tekrar yine şu üstteki haroşaya batıyorum ve dikmeye devam ediyorum. Yine aynı şekilde şu hizayı takip ederek cebimin yan dikişlerini yapıyorum. Hep aynı hizadan gidiyorum arkadaşlar. Eğri durmaması için şöyle hep aynı noktaya batarak ilerliyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde burada düğüm yapmıştık arkadaşlar. Bu dursun. Bunu iç tarafa alacağız ve bu şekilde dikişlerimize devam ediyorum. Şöyle lastiğimin ağız kısmına geldim ve bitti arkadaşlar. Şimdi ipimizi kesiyorum ve buradaki şu fazla ipleri de örgülerimizin arasından yürüterek şöyle kaybediyoruz. Yine bunu da aynı şekilde yapıyorum. Düğümlediğim ipimi de yine örgümün arasından kaybetmem gerekiyor.
Bu şekilde arkadaşlar haroşaların arasında yürütüyoruz ipimizi. Bakın şöyle. Bunu da şöyle keselim. Şu şekilde temiz bir dikiş oldu arkadaşlar. Aynı işlemi buraya da uyguluyoruz ve cepimizin yapım aşamasını sonlandırıyoruz. Bu şekilde cep işlemini yapmış oluyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin diyorum. İnşallah diğer videolarda beraber olmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.